Efendim merhaba, özel gündemle birlikteyiz. Bugün önemli bir konuğumuz var. Ankara Eczacı Odası Başkanı Eczacı Cem Abbasoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sağ olun. Şimdi çok anladığım olmayan bir konu ama hepimizin yolunun düştüğü bir nokta eczacılar.
Evet.
Nöbetçi eczaneler var. Gece vakti ararız. Yani onlar da çorbacı arar gibi aranıyor açık söylemek gerekirse ama teknolojide gelişiyor. Şimdi ulaşmak da kolay.
Ya, tabii.
Ama şunu da söylemek lazım, zor bir iş. Çünkü artık hatanın kabul edilmeyeceği bir yerde eczacılık bence. Tabii bu anlamda da zorluklar da yaşanıyor. Hem nöbetten dolayı hem de farklı durumlardan dolayı, kurdan dolayı birçok ince detaylar da var ama bugün de sınav sonuçları açıklandı malumunuz.
Evet.
Bu sınav sonuçlarıyla ilgili şöyle bir durum da söz konusu oldu. Kontenjanlar biraz daraltıldı. Özellikle hukukta vesaire.
Hı hı.
Bu alanda geçen seneye göre aslında yerleşmesi gereken birçok öğrenci de yerleşemedi. Bu durum da var. Tabii niteliğin artırılması önemli bir konu. Son dönemde eczacılık fakültelerinin sayısı da ciddi şekilde arttı. Bu da ayrı bir problem olarak gözüktü diyenler de var.
Evet.
Belki bunu destekleyenler de vardır ama kısmen olarak da. Buradan başlayalım isterseniz. Eczacılık mesleğinin meslek kalitesini nasıl etkiliyor? Ne diyeceksiniz? Buradan başlayalım.
Teşekkür ederim öncelikle davetiniz için de.
Çok da sağ olun.
Şimdi eczanelerimiz tabii Türkiye'nin 30 bini aşkın noktasında kesintisiz 7/24 hizmet veriyor. Bizler sağlık hizmet sunucusuyuz. Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu yönetmelik sonrasında birinci basamak sağlık hizmet sunucusu olarak tanımlandı eczanelerimiz. Sizin de belirttiğiniz gibi halkın en yakın sağlık danışmanıyız aslında.
Tabii.
Yani gece gündüz demeden tüm meslektaşlarımız halk sağlığı için gerçekten çok kıymetli bir hizmet veriyor. Mesleğimizi de tabii en iyi şekilde icra etmek için de donanımlı bir eğitime sahip olmamız gerekiyor. Baktığınızda 2000'li yılların başında 7 tane eczacılık fakültesi vardı ülkemizde.
Günümüze geldiğimizde 63 tane eczacılık fakültesi var. Yani hemen hemen Türkiye'nin her ilinde bir eczacılık fakültesi açıldı diyebiliriz. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var. Akreditasyon konusunda ciddi problemler olduğunu biz gözlemliyoruz. Şu an Türkiye'deki bu 63 tane eczacılık fakültesinin 17 tanesi akredite. Yani bu demek oluyor ki akreditasyonda bizde eczacılık fakültelerinde en çok dikkat edilen husus, birincisi eczacı hocaların bulunması ve bizde laboratuvar kısmı çok önemlidir. Laboratuvar kısmında eksik olan fakültelerimiz var. Yani akreditasyon şartlarının birçoğunu yerine getirememiş fakülteler. Dolayısıyla da hani o kaliteli eğitimin biraz uzağında kalabiliyoruz. Şu an tabii yılda aşağı yukarı 4000 civarı mezun geliyor. Yani 4000 tane eczacı meslektaşımız mezun oluyor. Bu sene sizin de belirttiğiniz gibi kontenjanların biraz azalmış olduğunu biz de gördük. Fakat burada da şöyle bir sıkıntı var. Devlet üniversiteleriyle vakıf üniversiteleri arasındaki denge bozulmuş durumda. Devlet üniversitelerinde kontenjan geri çekilmiş. Fakat vakıf üniversitelerinde, özel üniversitelerde kontenjan biraz daha artmış durumda. Bu sene aşağı yukarı benim gözlemlediğim 3800 civarında bir kontenjan açıldı eczacılık fakültelerine. Tabii bunların kaçına yerleşme yapıldı onu bugünden sonra herhalde daha net görürüz.
Bence dolmuştur.
Muhtemelen dolmuştur. 3800 meslektaşımız daha adım atacak, öyle gözüküyor. Burada tabii bu fakültelerin plansızca açılması biraz mesleğin geleceğiyle ilgili de bizlerde çok ciddi kaygılar oluşturdu. Şöyle bakarsak olaya, yılda 4000 mezun, şu an fakültelerde okuyan aşağı yukarı 20.000 civarı bir arkadaşımız, meslektaşımız var. Bunlar önümüzdeki 5 yılda mezun olacaklar ve bir yandan da 3800-4000 civarında yine öğrenci arkadaşımız fakültelere girecek. Türkiye'de 30.000 eczanemiz var ve bizim bugünlere kadar bizim mesleğimizin işsizi yoktu.
Evet.
Çünkü planlı bir şekilde ilerliyordu bu iş. Baktığımızda çok plansızca açılan bu fakülteler ve bu kontenjanlar neticesinde bundan sonra bizim mesleğimizde işsiz eczacılar görülecek gibi duruyor.
Var mı şu anda öyle bir mesela tablo var mı eczacılarda işsizlik oranı?
Ya şöyle, bu fakülteler açılırken bu arkadaşlarımızın istihdamı ile ilgili hiçbir çalışma yapılmadı. Asıl problem bu bence. 2012 yılında çıkan bir yasamız var bizim yardımcı eczacılıkla alakalı. Bu yasa 2012'den sonra fakülteye giren öğrenci arkadaşların bir yıl yardımcı eczacılık yapmasını ve daha sonra da eczane açma kriterleriyle ilgili de bir düzenleme yapıldı. Hani eskiden böyle istediği yere gidip eczane açabiliyordu herkes, biliyorsunuz.
Tabii.
Artık nüfusa göre bir sınırlama var. 3500 kişiye bir eczane modeli var. Ona göre de işte TÜİK'ten alınan veriler, nüfus verileri ve eczane sayıları karşılaştırılarak bir oranlama yapılıyor. Ona göre bir kontenjan açılıyor ve meslek puanına göre başvuran kişiler buralara atanabiliyor. Gidip eczane açabiliyor. Tüm Türkiye'de şu an 250-300 tane kontenjan kalmış durumda.
Ama bu çok güzel bir uygulama değil mi?
Yani baktığınızda evet, bu güzel bir uygulama. Fakat plansızca açılan fakülteler ve mezun sayısını göz önünde bulundurduğunuzda bu arkadaşlarımıza bir iş alanı yaratmamız gerekiyor.
Veriye patlamaya sebep oluyor. Doğru.
Yani böyle bir sıkıntı var. Eczane açamayacaklar.
Hmm.
Fakat bu arkadaşlarımız nerelerde istihdam edilecek? Şimdi bizim mesleğimiz sağlığı doğrudan ilgilendiren bir meslek.
Tabii.
Sağlık Bakanlığı atamalarla hastanelere, işte İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu gibi kurumlarına eczacılar alıyor. Ve buralarda da her sene 700 ile 1000 kişi arasında bir alım yapıyor. Ya dolayısıyla hani gelen 4000 mezunun hani 1000 tanesini Sağlık Bakanlığı'nın istihdam ettiğini düşünürsek geri kalan 3000 tanesi eczane açabilenler açtı ama artık orası da doyma noktasına geldi. Şu an herkes o nüfus kriterine de takılacak, eczane de açamayacak.
Tabii.
Bu arkadaşlarımız artık eczanelerde yardımcı eczacı, ikinci eczacı olarak işlerine devam etmeye çalışıyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Bizim aslında burada bu istihdam alanlarını genişletmemiz gerekiyor. Yani eczacılar nerelerde çalışabilir? Nasıl istihdam yaratılabilir? Bunun da planlaması yapılması gerekiyor ki fakültelere giren öğrenci sayısı kadar da bir istihdam yaratılsın.
Peki. Peki burada şu mesele de öne çıkıyor. Son dönemde eğitimimizle ilgili nitelik ve kalite meselesine kısaca belki değindik ama reform konusunda neler yapılması gerekiyor? Yani şu mutlaka yapılması gerekiyor eğitimde dediğiniz başlıklar var mı?
Eğitimle alakalı şöyle, hani fakültelerin artık daha fazla eczacılık fakültesi açılmaması gerekiyor bir kere. Yani bu net.
Azaltılması gerekiyor mu peki?
Ya azaltılması noktasında bizim tabii önerilerimiz var ama buna tabii Yükseköğretim Kurumu'nun bakışı çok daha farklı.
Ya da vakıf üniversiteleri üzerinden bir daraltılma.
Tabii yani vakıf üniversitelerine zaten bizim en büyük sıkıntımız orada doğuyor. Biraz önce de belirttiğim gibi bu kontenjanların 50'den fazlası şu an vakıf üniversitelerinde. Yani bu 4000 arkadaşımızın 2000'den fazlası vakıf üniversitelerine yerleşmiş durumda. Dolayısıyla vakıf üniversitelerine biraz daha daralma gelmesi şart. Benim kanaatimce de akredite olmayan fakültelere eczacı adayları, öğrencilerin alınmaması noktasına bir çalışma yapılabilir. Yani yoksa bunun ucu bucağı yok. Her sene 4000 tane mezun gelecek. Şimdi baktığınızda bu arkadaşlarımızı şu son 5 yılda ki mezunlara bakarsak her eczanede birer eczacı bile istihdam etsek yine yer kalmıyor bu arkadaşlarımıza. Yani onun için öncelikle fakültelerin nitelikli eğitim verilmesi noktasında akreditasyona çok önem verilmesi gerekiyor. Akredite olmayan fakültelere öğrenci alımının kısıtlanması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Peki. Bu anlamda şimdi siz seçenekleri vesaire de söylediniz ya, kariyer yolları başka, yani yeterince destek alamadığınız, teşvik alamadığınız konular var mı?
Kariyer noktasında şimdi bizim mesleğimiz tabii dediğim gibi sağlık alanında bir meslek olduğu için eczacıların çalışabileceği alanlar belli. Devlet kamu tarafına baktığınızda Sosyal Güvenlik Kurumu'nda, Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'nda, işte Devlet Malzeme Ofisi'nden tutun da TÜBİTAK'a kadar birçok yerde meslektaşlarımız çalışmakta. Ama bizim asıl eczacı yoğunluğunun olması gereken yer hastane eczaneleri. Biliyorsunuz bir sürü şehir hastaneleri yapıldı. Ankara'da da var. Şu an baktığınızda klinik eczacılık noktasında bizim çok eksiğimiz var. Aslında Bakan Bey de zaman zaman ifade ediyor, Sağlık Bakanı. Her klinikte bir eczacı olması noktasında çalışmalar yapılması gerekiyor. Bu da nasıl? Hepimizin yakını hastanelerde yatmıştır. Bir klinikte ilaç hazırlanırken genelde hemşireler hazırlıyor bu ilaçları.
Tabii.
Orderlarına doktor giriyor, eczaneden eczacılar bu ilaçları kliniğe gönderiyor. Klinikte bunların hazırlanması noktasında aslında orası da eczacının işi. Yani ilacın üretiminden son kullanıcıya ulaşımına kadar sorumluluk aslında eczacının. Bu noktada bizim de Ankara Eczacı Odası olarak çalışmalarımız var. Her klinikte mutlaka eczacıların çalışması gerekiyor ki bu bir istihdam noktasında da ciddi bir katkı sağlayacak bir konu. Bu şekilde bir gelişim sağlanabilir. Yardımcı eczacılık, ikinci eczacılık noktasında zaten Benim belirtmiş olduğum başta da her eczanede mutlaka bir eczacı çalışma zorunluluğu da gelecek, öyle gözüküyor. Çünkü bu arkadaşlarımızı istihdam edebileceğimiz çok fazla alan kalmadı. Artık hani bizde teknikerler, kalfa diye tabir ettiğimiz eski böyle elemanların yerini artık eczacı meslektaşlarımız almaya başladı.
Hı hı.
Bu da Avrupa'da da buna benzer modeller var. Eczanelerde eczacı çalıştırma zorunluluğu hem hastanın aldığı hizmetin kalitesi açısından hem de bir meslektaşınızla çalışmak bizlere de hep haz veriyor. O şekilde bir uygulamaya yavaş yavaş geçilecek gibi duruyor.
Peki. Şimdi ben hatırlıyorum meclisten mesela eczacılar sürekli gelirdi. Yeşil pasaport meselesi. O çözüldü mü?
Evet. <clears throat> Yok.
Daha çözülmedi.
Şöyle, yeşil pasaport meselesini aslında ilk ortaya atan ekip bizim ekibimiz. Ankara Eczacı Odası'na biz ilk yönetimine talip olduğumuzda böyle bir projeyle ortaya çıkmıştık.
Ne zaman?
2013 yılında.
Evet, ben hatırlıyorum çünkü mecliste sürekli yeşil pasaport meselesi var deniliyordu.
Evet. Evet.
Ben çözüldüğünü umuyordum ama çözülmemiş daha.
Şöyle dönemin İçişleri Bakanı'yla da görüşmüştük, Süleyman Soylu'yla.
Evet.
Bizler bu yeşil pasaportu isterken bunun bir işte alıp da biz yurt dışına çıkacağız, gezeceğiz, tozacağız anlamında istediğimiz bir şey değildi. Biz eczacılar olarak işte Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu bir yönetmelik var, biraz önce de belirttim. Bu yönetmelikte birinci basamak sağlık hizmet sunucusu olarak geçiyoruz. Yani sağlık ocaklarıyla, aile sağlığı merkezleriyle eczaneler aslında aynı statüde. Dolayısıyla biz kamu hizmeti sunuyoruz. Biz sağlık danışmanlığı veriyoruz. Halkın 7/24 hizmetindeyiz. En yakın sağlık danışmanıyız diyerek yola çıktık. Burada da biz kamu hizmetimizin bir belgesi olarak yeşil pasaport talep ettik. Aslında bize göre haklı bir talep ve biz bunun hala takipçisiyiz. Burada tabii Sağlık Bakanlığı'nın da bu yönde çalışmalar yapması gerekiyor. İşte biliyorsunuz avukatlar aldı yeşil pasaportu.
Evet.
Orada da tabii Adalet Bakanlığı'nın çalışmaları vardı. Bizim bu yönde çalışmalarımız devam ediyor. Umuyoruz ki bu hakkımızı da alacağız.
İnşallah neticelenir.
Öyle de mücadelemizi sürdüreceğiz.
Peki, şimdi Ankara Eczacı Odası olarak meslektaşlarınızın karşılaştığı sorunlar var. Çözmek adına girişimlerde de bulunuyorsunuz.
Tabii ki.
Neler yapılmasını öneriyorsunuz bu anlamda, var mı ekleyeceğiniz başlıklar?
İstihdamla alakalı aslında biz Ankara Eczacı Odası olarak bize başvurup hem yardımcı eczacılık süreçlerinde hem iş bulma süreçlerinde işsiz kalan hiçbir meslektaşımız olmadı bize başvurup. Bizim ekip olarak temel prensibimiz zaten meslektaşlarımıza hizmet etmek olduğu için özellikle genç meslektaşlarımız üniversiteden mezun olduktan sonra yardımcı eczacılık yapacak yer bulamıyorlar artık.
Yani onun da belli kriterleri var.
Tabii.
İşte her eczane çalıştırma zorunluluğu yok her eczanenin. Dolayısıyla biz bu kısımda devreye girip bize başvuran tüm meslektaşlarımızın bu süreçlerini sağlıklı bir şekilde geçirmelerini sağladık. Sağlamaya da devam ediyoruz. Özellikle bu aylarda bu <clears throat> mezuniyetler başladıktan sonra bu sıkıntı çok oluyor. Şu an Ankara'da yardımcı eczacılık yapacak yer bulamayan hiçbir meslektaşımız yok.
Çok iyi.
Bu noktada çok ciddi çalışıyor ekibimiz. Hatta çevre illerde de daha az eczane sayısı var çünkü etraftaki illerde. Oralarda yer bulamayıp Ankara'ya gelen de meslektaşlarımız oluyor. Onlara da biz her şekilde yardımcı oluyoruz. Ya bu noktada aslında hani geçici çözümler bunlar. Kalıcı bir çözüm arıyorsak bizim bu istihdam alanlarını genişletmemiz gerekiyor. Klinik eczacılığı desteklememiz gerekiyor. İşte yurt dışında örnekleri var. Onkoloji eczacılığı gibi, işte farklı spor eczacılığı gibi bir sürü branşlara ayrılmış, eğitim alanında branşlara ayrılmış seçenekler var. Biz bu alanda üniversitelerde de bu eğitimlerin verilmesi ve üniversite yıllarında aslında kamuda mı çalışacak, işte serbest eczane mi açacak, sanayide mi ilerleyecek ya da işte biraz önce belirttiğim gibi spor eczacılığı, adli eczacılık vesaire gibi dallar mı seçecek? Bunların üniversite yıllarında belli olup ona göre bir yön çizilmesi gerektiğini de düşünüyoruz. Tabii bu üniversitelerle, yükseköğretim kurumuyla ve bizim meslek örgütüyle beraber ortak bütün paydaşların bir araya gelerek yapması gereken bir iş. Köklü bir değişim gerekiyor, bir reform gerekiyor burada. Yoksa bu tarz yaklaşım yapılmazsa önümüzdeki yıllarda gerçekten bizim mesleğimizi bekleyen çok büyük tehlikeler var gibi gözüküyor.
Eyvallah. Siz gelmeden önce sosyal medya hesabınıza girdim. Özellikle bu Instagram'a.
Evet.
Orada da yaratıcı çalışmalar yapılmış ama. Hoşuma gitti, onu da söyleyeyim.
Sağ olun, teşekkürler.
Arkadaşlar isterse Cem Abbasoğlu'nun Instagram hesabına bu Netflix'ten bir çağrım olmuş herhalde, değil mi?
Bizim grubumuzun adı EDEP. Eczacılıkta Değişim Platformu diye biz yola çıkmıştık.
Evet.
Bu çalışmalarda da EDEPflix gibi bir şey yaptılar.
Evet. Çok güzel olmuş ama.
Oradan esinlenerek, Netflix'ten esinlenerek yapıldı. İşte sezon sezon ayırdık. İşte bu bizim aslında 3 dönemi geride bıraktık.
Evet.
Bu 4. dönemimiz olacak inşallah. Bu 3 dönemde neler yaptığımızı 1. sezon, 2. sezon, 3. sezon şeklinde bir dizi Videoyla şey yaptık. Üyelerimize sunduk.
Umarım başa sarmazsınız yani.
<laughs> Yok.
<laughs>
Hep yeni bölümler yükleniyor. Önümüzde de tabii yapacağımız projelerle ilgili önümüzdeki haftalarda da onları yayınlayacağız. Neler yapacağız, mesleğimize neler katacağız. Onları da meslektaşlarımızın takdirine sunacağız yine.
Çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum bu anlamda.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun konuk ettiğiniz için de.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim bugün konuğumuz Ankara Eczacı Odası Başkanı Eczacı Cem Abbasoğlu'ydu. Eczacıların problemlerini konuştuk. Burada yayınımızın sonuna geldik. Başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.